Otomobil alırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Yedek parçasının, servis sahanın, bir de sağlamlık, kalite bunlar.
Otomobil alırken ikinci el mi, sıfır araç mı tercih ediyorsunuz?
Piyasa şartlarına göre aradaki uçurum çok yüksekse ikinci el, daha azsa sıfırını tercih ederiz.
Otomobil bir yatırım aracı mıdır?
Şu anda ihtiyaç ama yatırım olarak da gözükebilir. T L'nin değer kaybetmesinden dolayı normal bence.
Elektrikli araçlara ilgi nasıl peki?
Olması gerekir, daha da artması gerekir. Yani bu konu.
Ben genelde sıfır taraftarıyım. Yani tabii ki de yatırım olur. İşte tabii yatırım araçtır, evet. Ee, yani uçan araba çıkarttılar. Elektriklerin ben artık önümüzde olacağını düşünüyorum. Yani yakınlarda uçan arabalar bizimle birlikte inşallah.
Önce kendi ihtiyacıma göre tabii ki. Nasıl bir arabaya ihtiyacım var ona bakıyorum. Ben şimdiye kadar hep sıfır araç aldım.
Otomobil bir yatırım mıdır sizce?
Hayır, ihtiyaçtır.
İlk önce ekonomime bakıyorum. Parama göre ve bilindik markaları tercih ediyorum.
Otomobil alırken ikinci el mi yoksa sıfır araç mı tercih ediyorsunuz?
Sıfırı tercih ederim her zaman.
Otomobil bir yatırım mıdır sizce?
Değildir. Çünkü yatırım başka şeylerdir. O masraftır, zarardır ama gereklidir.
Elektrikli araçlara ilgi nasıl peki?
Hiç ilgim olmadı. Çünkü şarj sorunu olduğundan dolayı benzinli araba ve arabalar tercih ediyorum.
Eğer sıfır marka bir otomobil alacaksam önce güvenlik, sonra konfor, e, servis, yani iki e, servis bakımları, servise ulaşılabilirlik, bunlara çok dikkat ederim.
Otomobil alırken ikinci el mi yoksa sıfır araç mı ter- tercih ediyorsunuz?
O e, maddi duruma bağlı. E, genelde ben sıfır tercih ederim ama Eğer birinci el otomobile, sıfır otomobile ulaşılacak bir imkanım yoksa mutlaka ikinci el tercih ederim. Onu da e, güvenilir, şu anda günümüzde güvenilir e, satış bayileri var, garanti veren, bir yıl, iki yıl garanti veren bayiler var. Onlara yönelerek oradan almayı tercih ederim. Bir ayrıca da eğer tanıdığım birisinin otomobilini de biliyorsam, kullanım şeklini, e, bakımlarını düzenli yapıyorsa onu da tercih ederim.
Otomobil, otomobil bir yatırım mıdır sizce?
E, Eskiden öyleydi ama şu anda günümüzde ihtiyaç oldu. Eskiden e, yani bizim gençliğimiz, gençlik dönemlerimizde insanlar otomobili hep yatırım aracı olarak alırdı. Çünkü otomobili o zamanlar atıyorum bin liraya almışsa, yani bir milyon liraya almışsa beş sene sonra o aracın değeri on beş milyondu ve o zamanki parayla. Ee, bu şekilde değer kazanıyordu. Gerçi son beş yıldır da aynı e, şekilde oldu ama pandemiden bu tarafa bu e, otomobil sektöründeki çip problemi yüzünden <clears throat> üretimde bazı kısıtlamalar oldu. Dolayısıyla da e, fiyatlar çok aşırı derecede yükseldi. Yani ben iki bin yirmi yılında bir araç almıştım. yüz yirmi beş bin liraya. Aynı araç bugün bin yüz lira, bin iki yüz lira. Yani beş yılda bu kadar artması insanlara bir şekilde de yatırım yapabilir miyim e, fikrini aşılıyor ama otomobil bir yatırım aracı değil bana göre. Günümüzde bir ihtiyaç sadece.
Elektrikli araçlara ilgi nasıl peki?
Yani elektrikli araçlara bazı söylentiler var. Ne, ne, ne derece doğru bilmiyorum. İşte elektrikli olmasından dolayı radyasyon yayıyor falan diyorlar ama yani tabii fosil yakıtlardan e, kurtulmak için elektrikli aracın daha güvenilir, daha açıklayıcı bilgilerin topluma e, empoze edilmesi lazım. Yani belki bu düşünce bir safsatadır. E, işte radyasyon yayıyor düşüncesi. Bunu otomobil sektörünün e, yapacağı otomobil programlarıyla gerek hibrit gerek e, tam elektrikli e, otomobilleri çok iyi tanıtmaları lazım. E, geleceği olan bir sektör elektrikli otomobil gelecekte daha iyi konumlara gelecektir şarj üniteleriyle birlikte.
Kendi zevkime, estetiğime. O kadar. Sıfır almaya çalışıyorum.